Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde prizmalarda e, alana giriş yapacağız demiştik. Prizmalarda alan nasıl bulunur? Bununla ilgili e, tanım vereceğim. Detayı e, anlatacağım, göstereceğim. Daha sonra alan bulmaya gireceğiz. Arkadaşlar prizmalarda e, öncelikle hani daha önce gösterdim, bir önceki dersimizde gösterdim. Prizma dediğimiz şey neydi? Yani dikdörtgen prizma, kare prizma, üçgen prizma. Hani bir üç boyutlu bir şekildi, tamam mı? Bu şey gibi. Şurup kutusu gibi falan demiştim hatta. Hatta bulunduğumuz sınıf falan demiştik. Bunlar gibi. Bunların arkadaşlar hani size e, bir şurubun hani o dikdörtgen prizmanın alanını bulun diye soramazlar. Hani üç boyutlu bir cismin alanı olmaz. Hacmi olur. Ama üç boyutlu cismin de yüzey alanı olur. O açtık yani altı tane yüzeyi vardı. Onların tek tek alanlarını bulursak yüzey, yani kapladığı o yüzeyin alanını bulmuş oluruz. Hacmi de daha sonra hacim bulmaya da geçeceğiz. Hacmi de e, taban alanı çarpı e, yükseklikten bulmuş olacağız. Şimdilik e, hacmi boş verelim. Şimdilik e, yüzey alanı nasıl bulunuyor buna bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir prizmanın yüzey alanı bu prizmanın sahip olduğu tüm yüzeylerin alanlarının toplamına eşittir diyor. Yani ben çizmişim buraya, örnek üçgen prizma olsun. Üçgen prizma nasıldı arkadaşlar? üç tane dikdörtgen vardı, iki tane üçgen birbirine paralel alt taban ve üst taban vardı. Diyor ki yüzey alanı arkadaşlar, bunun yüzey alanı, şu kalemime bakayım. Şuradaydı. Arkadaşlar bunun yüzey alanı neydi? Hepsinin toplamı diyor. Yani şuna bir, şuna iki, üç, dört, beş. Şu beş tane şeklin e, teker teker alanlarını toplayıp bulursak biz yüzey alanı bulmuş oluruz. Burada onu söylüyor arkadaşlar bize. E, tüm prizmaların iki katı, iki tabanı ve arkadaşlar e, iki tane tabanı var. Mesela şununla şu aynı şekilde olacağı için iki tabanı ve tabanın kenar sayısı. Bu neydi? Tabanın kenar sayısı bir, iki, üç. Üçgen mi? Yani üç tane e, yanal alanı vardı. İki tabanı ve tabanın kenar sayısı kadar da yanal yüzeyleri vardır. Bakın bir, iki, üç tane de yüzey var. Eğer bu beşgen olsaydı yan tarafta beş tane e, yüzeyleri olmuş olacaktı. Bu durumda prizmada yüzey alanı arkadaşlar, yüzey alanı ne demiştik? iki tane taban alanı, bakın taban alanı, taban alanı. Kaç tane var? iki tane. Bir burada, bir burada. iki tane taban alanı artı yanal alanların toplamı. Formüle hiç gerek yok. Hani bunu boş verin. Teker teker alanları bulun. Bunun alanı bulun, bunun alanı bulun, bunu bulun. Zaten şunun bir tanesini bulun, diğeriyle aynı. O yüzden iki tane taban alanı diyor. Hepsini bulup topladığımız zaman biz yüzey alanını bulmuş olacağız arkadaşlar.
Ne diyor başka? Taban alanı, e, şey yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliktir diyor. Tabanın çevresi yani şurası çarpı yükseklik yan alanı vermiş olacak. Aynı şey. Ayrıtları A B C olan dikdörtgen prizmasının yüzey alanı, dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı işaretlemedim. Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının e, neydi? Çizeyim bir tane yine. Açılmış halini mi çizsem? Şöyle yapayım. Açılmış halini çizeyim arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması dedik. Şöyle. Şekle çok takılmayın. Dikdörtgen prizması. Ne diyor? Ee, bu şu şekilde değil mi? Hani bunun kapalı halini de çizelim. Bu şekilde değil miydi? Bunun açılmış hali. Ne diyor? Ee, A, B, C olsun. Bakın şu A'dan iki tane var. Yani şu yüzeyden iki tane yok mu? Bir önde bir arkada. İki tane A, B. Şu, şu B'ydi. B, C. Şu sağ taraftaki yüzeyden bir de sol tarafta var. Bunun alanı ne? B çarpı B çarpı C. Bundan iki tane. Ee, bir de şu yukarıda var. A çarpı C. Şundan yani şundan. Bundan bir üstte var, bir altta var. Bundan da iki tane A çarpı C. Yani onu söylüyor. Aslında dediğim gibi yine formül değil. Teker teker hepsinin alanını bulun. Zaten ortaya çıkacak arkadaşlar. Ne diyor burada? Bir ayrıtı A santim olan küp. Arkadaşlar küpün kaç tane yüzeyi vardı? altı tane yüzeyi vardı. Yani zaten dikdörtgenin, dikdörtgenler prizmasının bu küp de olabilir, kare de olabilir. altı tane yüzey var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu bir küp gibi düşünelim. Bunun arkadaşlar e, bir kenarı A ise zaten bütün ayrıtları A değil miydi? A, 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 A. Hepsi A'ydı. Ben bir tanesinin alanını bulayım. Şurayı bulayım. Buranın alanı ne? A çarpı A'dan A kare değil mi? A kare. Bu A kareden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane A kare oradan geliyor. Bu ne olmuş oluyor? Bu yüzeyin, e, bu cismin yüzey alanı olmuş oluyor. Açılmış yüzeyinin alanı olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzey alanı bu şekilde tanımlamış olacağız. Yani şeklin açılmış halinin, açılmış hali olan e, o cismin, o şeklin tüm alanlarının toplamı. O içerisinde çıkan tüm şekillerin, dikdörtgen olsun, üçgen olsun, hepsinin alanlarının toplamı bize e, prizmanın yüzey alanını vermiş olacak. Hemen bir örnekle bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen üçgen prizmanın yüzey alanını bulunuz diyor. Yüzey alanı arkadaşlar açayım mı bunu? Şöyle şekli açalım.
Üçgen prizma şu şekilde açılıyordu. Hepsi birbirinden farklı bunların. Şurada bir doksan derece var sanırım. Evet. Tamam. Diyor ki e, ya da şöyle de yapabiliriz. Şunu diğer tarafı da koyabiliriz ama fark etmiyor. dokuz, on iki, on beş. Şurası dokuzmuş. Şurası on ikiymiş. Şu dikdörtgenin şu uzunluğu on beşmiş. Bakın dokuz, on iki, on beş. Üçgeni çizdim. Aynı şekilde burada da var. E, dokuz, on iki, on beş. <clears throat> Yükseklik kaçmış arkadaşlar? onmuş. on, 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 on. Her yerde on. Biz ne yapacağız? Bunun alanını bulacağız. Ama şuradaki dikdörtgenlerin şu kenarlarını bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Bakın bunu kapatınca şuraya on iki denk geliyor. O zaman karşısında on iki. Ee, tekrar hani kapattıktan sonra biraz önce e, pardon bir önceki derste göstermiştik ya kapanırken hangi noktalar nereye denk geliyor diye. Şu dokuz da şuraya denk geliyor. Bakın onları da bulmuş olduk. Şimdi alanını bulabilirim ben onu. Neydi? Yüzey alanı oluşan tüm şeklin alanlarını bulun diyordu. Bakın burada bir dikdörtgen var. on çarpı on beş. Ne diyor yani dikdörtgen alanı? yüz elli değil mi burası? Kısa kenar çarpı uzun kenar. yüz elli burası. on çarpı on iki. yüz yirmi burası. dokuz çarpı on. doksan burası. Bakın alanları buluyorum şu an. Üçgen var burada. Üçgenin alanı neydi? Bakın dik üçgen. dokuz, on iki. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi? dokuz çarpı on iki bölü iki. O da ne oluyor? Şu, şu, şunları şu sadeleşsin. altı kere dokuz elli dört. Yani bu üçgen alanı elli dörtmüş. Aynı şekilde bu da elli dört. Hatta dedik ya iki tane taban alanı var diye. Şimdi hepsini toplayalım. yüz elli, yüz yirmi, doksan, iki tane de elli dört var. Yazayım. elli dört, elli dört. Toplayalım. sekiz, beş, yedi, on altı, yirmi altı, elde var iki, dört yüz altmış sekiz. Yani şu üçgen, e, üçgen prizma, e, üçgenin, üçgen prizmanın yüzey alanı arkadaşlar, teker teker alanları buldum. dört yüz altmış sekiz birim kare diyebiliriz bunun alanı. Devam ediyorum. Farklı yüzeylerin alanları. Bakın bu sefer yüzeylerin alanı vermiş. Ne diyor? Dikdörtgenler prizması. Bakın zaten hepsinin alanları farklı olduğu için yine dikdörtgenler prizması var. Bunu çizelim. Ben şöyle şekli çizeyim. Kapalı halini çizeyim.
Dik, e, arka taraflara gerek yok. Bunu çizelim. Ya da çizeyim, göstereyim yine. Bu şekilde çizdim arkadaşlar. Farklı yüzeylerin alanları, ben şunları şöyle diyebilir miyim? Burası A olsun. Burası A birim olsun. Şu yükseklik B olsun. Şu arka tarafa giden, giden de C santim olsun. A, B, C santim. Ne diyor? Ee, bakın şu ön tarafa bize bakan yüzey ne? Şu, şurası. A çarpı B değil mi bunun alanı? Bunun aynısından arkada da var. Yani farklı yüzeylerin alanları. Yani şu alanın kaçmış? A çarpı B yirmi dörtmüş. Daha sonra bak farklı yüzeylerin alanı diyor. Hani bu yüzeyle bu yüzey birbirinden farklı. Bununla da yukarıdaki birbirinden farklı. Farklı olan yüzeylerin alanları. O zaman şunu bulayım. B çarpı C'yi. B çarpı C kaçmış? Fark etmiyor. Hani bunlara isim veriyorum ben. kırk diyeyim şuna. Şunların yerlerini değiştireyim. Büyük, büyük olan küçük olan şey olmasın. Şuna B çarpı C yirmi dört şunu diyelim. Şu büyük olanına da altmış diyelim. Biraz gerçekçi olsun. Hani büyüğün alanı büyük olsun. Şu, şunun alanı. Şurası biraz daha küçük gibi duruyor. Onun alanı küçük olsun. Ne kaldı? Burası, burası. Bir de üst taraf kaldı. Üst taraf ne? B çarpı C. Pardon. B çarpı C. A çarpı C. A çarpı C de orası da kaç oluyor? kırk kaldı orada. Santimetre kare, santimetre kare, santimetre kare. Zaten alanın birimi kareydi. Birim kareydi. Ne diyor arkadaşlar? Tüm ayrıtlarının toplam uzunluğu. Tüm ayrıtlarını. Arkadaşlar burada kaç tane ayrıt var? Bakın bu A'dan, şurası A santim diyor. bir, iki, bakın bir, iki. Şu arkada da var. iki, üç, dört. A'dan dört tane var. Şu dik, dik olan B'den bir, iki, üç, dört. dört tane var. dört tane B. C'den bir, iki, üç, dört, dört tane var. dört C. Bize bunu soruyor. Tüm ayrıtlarının toplam uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Tüm ayrıtlarının toplam uzunluğu bu. Ben bunu nasıl bulacağım? Şurada verilenlerden bulabilirim. Arkadaşlar, ee, şunların ikisini çarpalım. A çarpı B çarpı A çarpı C. Ne? altmış çarpı kırk. Kaç oldu? Ee, şunları da çarpayım ya da altına yazayım. A kare çarpı B çarpı C eşittir iki yüz kırk mı oldu? iki bin dört yüz oldu pardon. Peki B çarpı C'yi yukarıda görmüştük. yirmi dörttü.
A kare çarpı B çarpı e, A kare çarpı yirmi dört iki bin dört yüz. O zaman A kare yüz olması lazım. Yani A'nın on olması lazım. A eşittir on. onun karesi yüz. yüz de yirmi dört çarpı iki bin dört yüz. Bakın buradan A'yı buldum. Götürüp yerine, şurada yerine yazarım. A'yı on buldum. O zaman B kaç? on ile neyi çarparsak altmış olur. B altı. C kaç? B'yi kaç bulduk? altı. altı ile neyi çarparsak yirmi dört olur? dört. C de dörtmüş. Bakın hepsini bulmuş oldum. Getirip burada yerine koyalım. A kaçtı? on. kırk oldu. B kaçtı? altı. dört kere altı yirmi dört oldu. C kaçtı? dörttü. dört kere dört on altı oldu. yirmi dört, on altı daha otuz, kırk, kırk daha seksen. yirmi dört, kırk, seksen. Yani seksen santimetre kare, pardon seksen santim uzunluğu soruyor çünkü. seksen santim bu e, dikdörtgen prizmasının şu teker teker ayrıtlarının uzunluğunun toplamını vermiş oldu. Bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, devam ediyorum ben. Şekildeki dikdörtgen prizmada bakın karşımıza böyle sorular çıkacak. Hani ben size e, piramitlerin, prizmaların e, yanal alanlarını verdim. Ne bileyim e, nasıl bir kapandığı zaman nasıl olacağını, açıldığı zaman nasıl olacağını, yüzey alanlarını hepsini gösterdim. Ama sorularda bu tarz çıkacak. İçerisinde Pisagor bağıntısı, dik üçgen, ne bileyim e, belki Öklit falan da çıkacak. Bunları bularak biz e, aslında bu cisimlerin hacimlerini, belki yüzey alanlarını falan bulmuş olacağız. Bu soruda da diyor ki şekildeki dik-, dikdörtgenler prizmasında A B on beş santim, şurası on beş santimmiş. Yani dikdörtgenin bize bakan yüzü mü? Yüzü, şunlar da sekizmiş. Bize bakan yüz mü? Yüzü on beşe sekiz. Şurası altıya sekiz. Yukarısı şurası altıya, şurası kaçtı? on beş. Bakın teker teker hepsini bulmuş olduk. Diyor ki bak, K A B üçgeninin alanını bulunuz. Bakın bu e, bir dikdörtgen piramit ol-, dikdörtgenler prizması olduğu için şu şöyle çizeyim. A, A'dan bakın karşı kenara gitmiş. Yani bu kenardan karşı kenara gitmiş. A, K, B. Ben şimdi şuradan şuraya bir dik indirmem lazım ki bu üçgenin, çünkü üçgenin alanı bulurken taban çarpı yükseklikten bulunacak. E, tabanımız belli ama yüksekliğimiz belli değil. Hani bu E, dikdörtgenler prizmasının yüksekliği sekiz santim. Ama bunun yüksekliği sekiz değil. Yani çünkü şurayla şurası arası sekiz santim. O karşı kenardan bu kenara çizilen bir şey olması lazım. Hani dedim ya bakış açısıyla alakalı. Bakın şöyle çizebilir miyiz bunu? Karşı kenardan bu kenara çizdim bakın. Karşı köşeden bu köşeye çizdim. A- aynı şekilde bunu da yapabilir miyim? Karşıdan buraya çizdim. Bakın karşıdan buraya gelen şey şöyle dik olmuş oldu mu? Buraya geldi, dik oldu sonuçta. Şurada da bir dik üçgen var. O zaman ben şu kırmızı olan şurayı bulursam bunu da bulmuş olacağım. Aynı çünkü onlar. Nasıl bulacağım burayı? altı, sekiz, on üçgen değil mi bu? Özel üçgen. Burası olsa burası da on oldu o zaman. onar santim. E tamam, şimdi bulmuş oldum. Taban şöyle yapayım. Alan K A B üçgeni. Tabanımız ne? on beş. Çarpı yüksekliğimiz ne? Bulduk şimdi. E, on. Taban çarpı yükseklik bölü iki. yüz ellinin yarısı yetmiş beş santimetre kare. Bizim o şuradaki mavi üçgenin alanı olmuş oldu. <clears throat> Devam ediyorum arkadaşlar. Bu nedir? Kare prizma. Kare prizmaymış. Şurası kare gördüğünüz gibi. Zaten kenarlar birbirine eşit. İpin uzunluğu. Şuradan bir ip bağlamış. Şu şöyle göstereyim. Şu şekilde bu ipmiş. Bu ipin uzunluğu on beş on santim diyor. Dik prizmanın yüzey alanı kaç santimdir diye soruyor. Ben bunu açayım arkadaşlar. Dik kare prizmayı. Şöyle uzatalım. Şunları fark etmiyor nereye koyduğumuz. Kare prizmada. Bunları koydum. Bakın şurası A. Şurası A, B, C, D. Kapatınca tekrar A noktaları aynı yere geliyor ya. E, F, G, H. Bu da E. Diğerlerine gerek yok. Biz ne arıyoruz şimdi? Ee, orada bir ip varmış. Şu A köşesinden H'ye kadar gitmiş. Bakın A köşesinden H'ye kadar gitmiş bu. Düz bir şekilde, yani düz bir şekilde değil ama açtıktan sonra o şekilde alacak. A'dan H'ye gitmiş ya, düz bir şekilde gitmiş oluyor yani. Şuralar kaç santim? iki santim, iki santim, iki santim, iki santim. Yükseklik kaç santim? Bilmiyoruz. Yüksekliğe H diyelim. H, H. Peki biz neyi arıyoruz arkadaşlar? İpin uzunluğu on santimmiş. Şurası o zaman on santim. E, çıktı ortaya. Pisagor bağıntısından yaparız bunu. Bakın burada dik üçgen var. Şunu çizeyim. Bakın şu yeşil olanı çizeyim şimdi.
Aşağısı da var şurası. Dik üçgen çıktı mı? Tekrar göstereyim şöyle. iki, dört, altı. Aşağısı altıymış. Yukarısı H. Burası da on. Bu özel üçgen değil mi? altı, sekiz, on üçgeni. Demek ki H'ımız sekizmiş. altı, sekiz, on üçgeninden H'ı bulmuş oldum. Biz neyi bulacağız? Yüzey alanı. Teker teker hepsinin alanını bulacağız. Arkadaşlar yükseklik kaçtı? Şu zaten kare değil mi? Her tarafı iki bunların. Farklı bir renkle göstereyim onları şimdi. Bakın bunun alanı kaç? iki çarpı ikiden dört. Bu da dört. Şunun alanı e, artık H'ımızı kaç bulduk? sekiz bulduk. iki çarpı sekizden on altı. Bu da on altı. Bu da on altı. Bu da on altı. Kaç tane on altı var? dört tane. on altı çarpı dört. altmış dört yapıyor. iki tane de sekiz, dört var. iki çarpı dört de sekiz yapıyor. Topla yetmiş iki santimetre kare bizim bu e, kare prizmanın yüzey alanı olmuş oluyor arkadaşlar. Bakıyorum başka var mı sorumuz? Arkadaşlar e, dik prizmanın hacmi, karenin hacmi, küpün hacmi bunlar bunlar var şu an ama bunlara giriş yapmak istemiyorum. Öyle oldu bitti diye getirmek istemiyorum çünkü e, başladığımız zaman bitirmemiz lazım onları. Bu video böyle kalsın. E, bir sonraki derste zaten hacimlere girmiş olacağız artık. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.